Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Sizin adanıza konuk oluyorum. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bu sefer e, en harika adalardan bir tanesindeyim. Belki de şu ana kadar izleyeceğiniz en harika ada. E, çünkü Zaman Aga'nın adasındayız arkadaşlar. Zaman'ın adasındayız. Bu arkadaşımızı ben Skyblock'a ilk başladığım günden beri tanıyorum neredeyse. Birinci sezondan beri arkadaşlar. Ve birinci sezonu hala izlemeyenler varsa şu anda kartlar butonundan oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Birinci sezon tam kırk yedi bölüm sürmüştü. O zaman bana en çok Sefa, Cüneyt, ondan sonra Zaman bana çok yardım etmişti. Daha bir sürü de arkadaşımız vardı da Zaman da bana çok yardım olmuştu ve geçen sezon onun adasına video çok çekmek istemiştik ama bir türlü zamanımız olmamıştı <laughs> zamanla birlikte. Ve şimdi onun adasındayız. Belki de Skyblock'un görebileceğiniz Türkiye'de en iyi adalarından bir tanesi. Bana göre, altını çiziyorum kesinlikle. Ve daha fazlasını adanıza konuk olmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, karne tatilinden sonra do şey forum geliyor arkadaşlar. Sizlerin de böyle adasına konuk olacağım ama zaman da sözüm vardı. Onu da şimdi tutuyoruz. Hoş geldin Zaman.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Sen hoş geldin bu odaya.
Ben de o <laughs> İyi de hoş buldum diyorum.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ee, Zaman e, Türk değilsin değil mi sen? İlk önce onu bir sorayım diyeyim.
Azeriyim.
Azeri biz, evet, Azeri arkadaşlarım sen.
Azeri.
Yarı Türk yarı Azeri. Kardeşiz sonuçta, fark eden bir şey yok.
Aynen.
<laughs> Şey bu arada senin skinin kendi böyle mi yoksa kafa mı takıyorsun?
Yok abi böyle.
Böyle süper. Çok güzelmiş bu arada. Gerçekten çok beğendim. Ee, şimdi adanı gezmek için merak ediyorum. Videodan önce gezmedik ama önceden gezdim biliyordum. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. İlk önce şu tavuk çok güzel olmuş. Bunu hemen aklımda tutuyorum. Biz de yaparız böyle bir şey. <laughs> Direkt ben böyle fikir alıyorum sizin adalarınızdan. Burası senin kendi envanter saklama mı yoksa depon burası.
Depom abi.
Bunların içinde saklıyorsun her şeyini.
Depom abi. Aynen.
Anladım. Eee... Burası bu kadar yani. Burada başka bir şey yok. Tamam, videomuzun sonuna geldik. Neyse. Ee, espri yaptım. Gülmen gerekiyordu. Hala hala gülmen gerekiyordu.
Güldüm abi, sesi gel.
Ben kendi kendime gülüyorum.
Abi sesi gelmiyor.
Zamanın adasından devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gel bakalım. Burası ne? Böyle.
Burası abi sizin için yaptım. Burası bir ev.
Bizim için mi?
Burada aynen.
Tövbe tövbe.
O,
Beni Hakan'la aynı yatağa. Tamam, bunların ikisinin aynı yatakta olmasına bir şey demiyorum. Bunlar zaten birbiriyle ama neyse. De bizim Hakan'la yakıştıramadım. Şuraya güzel bir Minecraft'ta kız skin'i bulamadım mı? Sınıfta kaldığın zaman. Böyle. Bura güzel ev olmuş yalnız ha. Yani boş tutmamışsın.
aynen.
Burada spawner var. Ne burada ne spawnlıyorsun? Blaze.
Blaze Farm abi. Burada Blaze fa- e, spawnlanıyor.
Ha. Sen de kesiyorsun.
Kesiyorum ben de.
Bizim biri Hup üçteki adada da böyle bir şey vardı. Sonra buraya kazan güzel olmuş. Bayağı beğendim. Biz de bunu adanın ortasına yapalım. Hakan'ı asalım. Böyle etrafında dönelim. Kızılderililer gibi. <laughs> O güzel fikir çıktı.
Param.
Dekor. Aynen.
Aynen.
Şey e, bu aa, bu da güzel olmuş tabii, Diamond seti bana ver.
Bak abi şimdi bunlara.
Oha. Bizi zıplatıyor lan adam. Adam.
Yok abi öyle.
Şey ya, bu sistemi biliyorum. Bizde de bunun şey vardı ya, zırhlı olanı böyle şey yapıyor. Bayağı güzel olmuş yalnız ha, hoşuma gitti. Çok güzel. Burada ne var? Bu su.
Şelale. Aynen.
Şelale, fişk, şelale.
Şelale dekora var.
Güzel olmuş. Burak da bize şelale yapalım demişti adanın ortasına da. Ben de fener yaparız demiştim. Güzelmiş. Burada bir traktör var. Ha, bayağı bir güzel olmuş.
Aynen.
Çok yaratıcı. Ha, bu bunu çok seviyorum ben. Bunu ben de yapacağım bir gün bizim adaya. Bunu göstersene bir izleyiciler de görsün.
Bak abi buradan basıyorum direkt yetiştiriyor. Şuradan basınca da kırıyor.
Ha nerede? Şuradan bastın direkt kırdı. Dur. Kırması için ne yaptın? Bir daha göstersene be.
Bak abi şimdi şuraya basınca e, bone meal verecek. Şimdi büyüdü hepsi.
Evet.
Şuraya basınca da kırıyor.
Evet. Vay be. Bayağı iyiymiş ha. Çok hoşuma gitti. Beğendim. Ya bu sistem çok güzel gençler. Böyle acil bir şeye ihtiyacınız varsa tarımla ilgili direkt buraya e, arkadaş şeyleri koyuyor, kemik tozlarını. Ondan sonra bir basıyor. Ondan sonra da bakın hemen bir yiyorlar. Sonra bir basıyor, kırılıyorlar. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Böyle bayağı güzel.
Eyvallah.
Burada da otomatik fırın sistemi vardı. Burada crafting table ne alaka?
Abi e, bunları blok yapmak için yapıyordum.
Ha anladım. Yani direkt oradan çıkanları blok yapıyordun. Bir daha hiç gitmemek için.
Aynen.
Mantıklı, güzel olmuş. Ha sen V I P'liğin olduğu için ada açıp oradan kasıyorsun değil mi? Blok o-
Yok abi bu ada şimdi benim olduğu için e, kasamıyorum.
Ha adan olmaması gerek değil mi seni kasman için?
Aynen.
Sen peki bir şey soracağım.
Aynen. Şurada
Ha dur. Sorayım mı ben?
ha, söyle abi. Söyle söyle.
Sen ne zamandan beri oynuyorsun bu Skyblock'u?
Abi siz başladığınızda başladım da ben e, prem yoktu. E, sonra aldım birkaç hafta sonra. Başladım siz bırakınca da bıraktım ben de.
Allah'ım herkes biz başlayınca başladı, bırakınca bıraktı. Ya güzel de işte e, bizim de böyle içerik bulmak biraz zor oluyor ama güzel. Bunu da biliyorum. Bu da e, şey e, çiçek aynen.
Çiçek var.
Bu da çok güzel bir sistem arkadaşlar. Şimdi burada otomatik şeyler e, kemik tozu atıyor. Çimenin üstünde olduğu için direkt buraya çimenleniyor buralar. Oradan çiçekler çıkıyor. Suyu koyuyor. Su da zaten bunların hepsini alıyor. Huni'ye gidiyor. Huni'den de hepsini alıyor değil mi?
Aynen abi. Şu an bone meal yok da içinde.
Ha, olmadığı için olmuyor. Evet, mantıklı.
Şurada da otomatik taş var.
Ha, cobblestone. Aynen. Böyle cobblestone da bu şekilde yapıyor. Topluyor musun peki bunu gerçekten, yoksa marketten mi satın alıyorsun?
Abi e, öylesine yaptım bunu.
Anladım. Yani çünkü uğraşılacak bir şey değil yani. Artık şimdi markette sat hazır var. Git al oradan direkt. Ee, peki seni burası mıydı disco?
Aynen abi. Gel.
Nereden nereden giriyorduk? Dur bulayım seni.
Şuradan bak. Bak
Oo, kapım buldu.
fazla uzaklaş. Bak abi gel.
Nerede?
Şuradan.
Şuradan giriyorum hemen. Vay, aç ışıklarımızı aç, coştur bize.
Işıkları açayım dur.
Bakın gençler, gördüğünüz gibi aşağıya böyle bir redstone sistemi döşemiş. Zaman bu şekilde e, şey yanıp yanıp sönüyor.
Ya,
Vay, şarkımızı da açıyor. Burada D J kabinleri de var. D J'ler de burada. Onlar da bizi kopturuyorlar. Bayağı bir değişik ve güzel olmuş. İlk defa adasında diskosu olan birisi gördüm zaman. Bayağı bir iyiymiş. <laughs> Burayı direkt de dikmiş. Allah seni ne etsin. <laughs> İyi.
abi onu yapmayacaktım da çok istediler.
<laughs> Olsun. Başka ne var? Bu ne farmı? Ha, ahtapot mu? Yok, zombi.
Yok abi burası ahtapot yaptım da çalışmadı.
Ha, köylü.
Katı doğru yapmadığım için çalışmadı ve köylü yaptım ben de.
Anladım. Köylü direkt buradan onlarla ticaret yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen abi aşağısında e, özel köylüler var bak şurada.
Ha, özelleri oraya mı saklıyorsun?
Aynen,
Şey, neydi onun? İpeksi dokunuş vesaire.
aynen abi markette bayağı isteniyor da i- İpeksi o yüzden.
O yüzden buradan direkt bunları bu şekilde ayırdın onlara. Siz özelsiniz, diğerleri ezik. Anladım. Gel yukarı çıkalım. Şöyle.
Şuradan gel abi.
Disko'dan da şarkı çalmaya devam ediyor bu arada. Yalnız buraya öyle bir...
Ha, kapatayım mı?
Ha, kapatsan daha iyi olur. Burayı da öyle bir...
Tamam.
Yok, çıktım çıktım. Zor çıkılıyor oradan. Altta bir blok olsa kenardan çıkılsa şey olur. Şimdi e, burada ben de göstereyim arkadaşlar. Bunları incelemeye gerek yok. Burada işte e, farmlarını yapmış. Kaktüs farmını yapmış. Ondan sonra cima buğday farmını yapmış. E, ve buraya böyle kat kat yapmış. Yani çaprazlama şekilde su geliyor. Su israfı da yapmıyor. Hepsini bir kere de topluyor. Bunlara ekmen kaç dakika sürüyor peki, onu sorayım.
Abi ge- e, şu an ekmiyorum a- ama bayağı uzun sürüyor.
Değil mi? O yani ekin bayağı bir sürer. Burada peki ne farmı var?
Gold Farm abi.
Ha, burası zombi pigman görmemiş.
Tamam.
Aynen. Ee, bu
Altına da şey koydum e, ahtapot. İkisi aynı anda çıkıyor.
Ha, çıkıyor mu? E, daha ne güzel işte.
Aynen.
Bayağı bir iyi olmuş. Aynen, çok mantıklı. Bir daha bunun için ayrı bir yer yapmamışsın. Yani güzel. Ee, peki burada mob trap anlayacağım üzere.
Aynen.
Burada tavuklar için yumurta. Yani olan şeyleri göstermiyorum arkadaşlar. Hep olan şeyleri. Burada iki arkadaşı var. Ee, burada da e, bizdeki bu inek sisteminden var. Güzel bir şekilde. Bunu da biliyoruz. Bu ne sistem? Bu da mı cobblestone?
Aynen abi. Burası cobblestone.
Bu da, bu da değişik bir...
Diğeri taştı.
Ha, diğeri pardon. Evet, diğerini ipeksi dokunuşla alıyordun. Bu normal, tamam.
Aynen.
Pardon. Şimdi jeton işte. Burada da e, şeker kamışı farmı var. Bunu biz yapmıştık birinci sezonda arkadaşlar. İzlemeyen varsa izleyebilir.
Sizden gördüm.
Ama bu farm çok zahmetli ve şey ya. Zarar. Ne yani, adanı güzel gösteriyor ama fazla çıkmıyor ya. Belki dursan adada çıkar. Ona bir şey diyemem de. Öyle. Sende fazla geliyor mu?
Abi üst kata e, altı tane daha yaptım. Bayağı geliyor oradan.
Ha, o zaman iyi. Bu kat bitti galiba değil mi? Her şey. Burada mantar var.
Aynen.
Ee, başka da bir şey yok göstermedi. Sen şurada bir buz...
Abi şurada bir tane ev var. Ha tamam.
Ha, onu gör. Neresi göster, görmediğimiz yer varsa.
Bak şurada.
Neresi? Burası mı?
Ha. Bak şuradan basıyorsun açılıyor kapısı.
Oha.
Duvar e, kapı gibi değil de. Şuradan çıkınca beni trollüyor.
Vay ateş topu. Anam öleceğim lan, ne ettin? Dur hemen kaçalım. Ha, su varmış burada direkt. Güzel trollü bir ada. Hem trollü hem diskolu bir ada. İyi olmuş. Ee, şimdi üst kata mı çıkalım?
Aynen abi.
Ya şöyle çıkıyorum. Çık şuradan şöyle çıkalım. Ee, bir de zaman galiba senin bir server'ın da var. Yani Facebook'taki paylaşımlarından görüyorum.
Aynen abi.
Orası bir Skyblock üstünde mi yoksa?
Yok abi, orası Kit P V P için.
Yani Kit P V P. Buraya M C evi, yani benim logoyu şey yapmaya çalışmışsınız. Güzel olmuş.
Aynen.
<laughs> Burada Spider-Man var. Ee, şurada da vardı pixel artlar. Ee, şu Minion var. Ee, Google Chrome var. <laughs> O da yaratıcı olmuş. Bu ne? Şu renkli bu öylesine mi? Ha, böylesine.
Aynen abi. Burası başka bir şey olacak da yapamadım. Burası da hapishane yapıyordum ama spa, e, moblar öldüğü için olmadı.
Hayvan e, mobları mı buraya hapsedecekti?
Aynen.
Bayağı iyi.
Yaratıkları.
Bayağı ilginç bir fantazi. <laughs> Şey yöntem ya, bayağı ilginç bir yöntem. Hayvan mobları şey yapmak. Burası öylesine mi? Burası da.
Aynen abi. Burasını yapacaktık da yapamadık.
Anladım. Kaç ortaksınız adada? Ortağın var mı veya?
Abi yalnızım ben. Yalnızım.
Yalnızım dostlarım, yalnızım. Burada ağaç mı kasıyorsun? Yoksa öylesine mi?
Aynen abi. Burada ağaç yok yok. Burada ağaç kasıyorum abi.
Anladım. Burada da e, Iron Golem Farm'ın var anladığım kadarıyla.
Şurada.
<laughs> Evet, büyük de böyle üst kata da çıktı.
Şu, abi gel şurada sana bir şey göstereceğim.
Göster. Hop.
Şurası yeni market yapmıştım da kullanmadım. Şurada bir asansörüm var.
Oha.
Bin.
Bindim.
Şimdi üst kata çıkaracak. Lag varsa.
Oha. Yok, laksız çıkardı. Vay be. Adam yapmış arkadaşlar. Ben size dedim gerçekten güzel bir şey. Şöyle ama şu an boş bunlar. Alamıyoruz.
Uçak.
Şu an hala ide...
Bir de ha, söyle abi söyle.
Ha söyle. Sen söyle, sen söyle. Sen zaten çok konuşmuyorsun. Hep ben konuştum.
E, dropper var zaten.
Ha. Dropper'la gel.
Dropper'ı gösterdi.
Ha evet, dropper'ını da görelim. Ee, şey sen peki adaya şu an devam ediyor musun? Etmiyor musun?
Yok abi etmiyorum.
Etmiyorsun. Bıraktın.
Aynen. Siz bırakınca bayağı düştü Skyblock.
Vay. Aynen. Biz geri geldik, geri doldu. <laughs> Öyle de bir şey oldu. Ee,
Abi herkes dörtte başladığı için.
aynen ya. dörtte o yüzden çok lag oluyor. Ben üçü o yüzden seviyorum. Ben geceleri giriyorum üçe. Eski adama. Hatta bazı yerleri değişmek istiyorum. Böyle bayağı bir değişik düşüncelerim de var. Ee, daha başka bir şey var mı adada göstereceğimiz?
Abi alt kat var. Gel şuradan.
Geldi. Oğlum sen ne kadar gizli gizli. Ha, buradan da iniyor muyuz?
Burada fenerim var. Ha.
Fener'in, evet Fener burada.
Burada küçük bir farm var ahtapot için.
Vay, burada da mı yaptın? Sen adanın her yerini kullanmışsın böyle.
Bunu kullanmıyorum pek.
Yani böyle her alanı kullanmışsın. Bayağı iyi olmuş.
Ee, bir de
Hı, söyle.
Şurada da abi Gold Farm'ının deposu var bayağı. Büyük burada.
Bayağı büyük. Aynen. Bayağı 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 büyük.
Burada da slime var.
Yuh. Nerede?
Abi bak şurada.
Ha, slime alt katta çıktığı için.
Slime bazı adalarda ha, konuş abi.
Çıkmıyor mu? Yok, çıkmıyor mu?
Yok, bazı adalarda çıkmıyor da ben söyleyeyim neden çıkmadığını. Katını doğru yapamadıkları için çıkmıyor slime.
Ha, aynen. Bir de şey vardı Cüneyt'lerin adasında, yanlış hatırlamıyorsam. Kaktüsle öldürüyorlardı slime'ları.
Aynen abi. Cüneyt'e aynen biz söylemiştik zaten.
Ha, o bayağı bir iyi bir şeydi. Ee, şu an başka bir şey yok değil mi adada göstermediğimiz?
Yok abi.
O zaman videomuzun sonuna gelelim. Zaman. Ee, bu arada gerçek ismi Zaman değil. Ee, adı bende saklı. <laughs> Ya öyle. Gizemli tutalım mı adını senin? Yoksa söyleyelim mi?
Abi gizemli kalsın. Gizemli kalsın.
Gizemli kalsın. O zaman gizemli kalsın. Ben ona Minecraft nickname ile e, hitap ettim. E, beni adasına davet ettiği için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir adası var. Çok emek.
Ben teşekkür ederim abi. Geldi.
Ben teşekkür ederim. Hayır, ben teşekkür edeceğim. Senin burada ben demen lazımdı. Allah'ım, bu çocuk hiç bana zıt düşmüyor.
Yok ben hiç.
<laughs> Aferin öyle. Ee, gençler videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, yazın gerçekten sizin adalarınıza da konuk olmaya devam edeceğim. Çünkü çoğunuz yeni başladı. Şu an eskiler düşünün yani, adam kaç ay boyunca bunu uğraştı. Şimdi daha yeni gelebildik adasına. Bayağı bir güzel bir adası vardı. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve
Bay bay.
bay bay.